Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Motomobil tamir bakım işleri arkadaşlar. Elektrikli araçların tamir bakımını yapıyoruz. Evet, bu mağazada bayağı bir elektrikli araçlar var. Bunların yerinde tamir bakım işlerini yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Süleyman Ustam bu elektrikli araçların eğitimini aldı. Bunlarla ilgili arızalara nokta atışı yapıyor arkadaşlar. Servisler, bayiler, fabrikalar, ithalatçılar, ihracatçılar. Türkiye'ye ithal etmiş oldukları araçların arızalarını çözüm ortağıyız arkadaşlar. Marka, model fark etmiyor arkadaşlar. Yerli, milli, yabancı, Çin, Çan, Çun. Hepsine bakıyoruz. Bu da değişik bir elektrikli araç arkadaşlar. yüzde yüz elektrikli değil mi hocam?
Yüzde yüz.
yüzde yüz elektrikli, tek kapı. İlginç bir araç. A bir. Lastikler kaç jantmış ya?
on iki.
yüz yirmi beş altmış beş on iki arkadaşlar. Kışlık lastik takılıyor mu bunlara hocam? Ankara'da kar yağıyor arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Motosiklet Felsefecisi Ruhi Usta kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz elektrikli araçlarda gitmeme, çekmeme sorunu. Süleyman Ustam bunların eğitimini aldı. Bütün elektrikli arabaları, araçları kontrollerini, testlerini yapıyoruz. Bu elektrikli araçlar nasıl arkadaşlar? İçini gösteriyor size. Şöyle bir tane büyük akü var. Toplam beş akü olması lazım. dört tane de burada büyük aküsü var. Şurada fanı vesairesi, soğutucuları, şartelleri vesaireleri var. Bu Çin'den gelen yerli milli diye görünen araçlarda neler çıkıyor bakıyoruz arkadaşlar. Arızalarına bakacağız, kontrollerini yapacağız, güç kontrolü yapacağız. Multimetremizi getir Süleyman Ustam, bir kontrol yapalım. Güç kontrolü yapacağız. Yüke bindiği zaman bir sıkıntı varmış. O sıkıntıyı çözmeye çalışacağız arkadaşlar. Akünün birini koltuğun altına koymuş. Dört tanesini arka koltuğa koymuş. Şöyle İleri gerimiz var, frenimiz var. Ekranımız şu şekilde arkadaşlar. Gayet başarılı. Farlar marlar yanabiliyor. Müzik çalar vesaire var. U S B var. Cart var, cürt var. Camlar, kapılar otomatik arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu an kontak açık. Süleyman Ustam iş başında. Arızaya nokta atışı yap. Araç arkadaşlar, elektrikli bir aracın içindeyiz. Süleyman Usta'yla test yapıyoruz. İlginç bir sunroofu manrufu var. Şu an hareket halinde. Yükle akülerini ölçeceğim aracımızın. Evet, gidiyoruz gördüğünüz gibi. Elektrikli araç. yüzde yüz yerli milli. Buradan gireyim mi? Yok, ta yukarılardan gir. Ha, buradan gir, fark etmez. Gir şuradan. Gir, şuraya çıkacak mı? Dikkat et, kayarız mayarız. Hava sıkıntılı. Ninja Tortoise gibi kalırız. Sileceği kapat. Aha el freni, aha bilmem ne, kaydık maydık olacak. Evet arkadaşlar, elektrikli araçla rampaya çıkamadık maalesef. Değişik bir rampada kaldık. Evet. Ama Süleyman'ım rampaya gelmiyor demek ki yani. Fırtingen olacağız yakında. Gel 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 serbest Süleyman Ustam. Gel gel gel. E ne olacak abi böyle? Bu elektrikli aracı güçlendireceğiz. Yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş. Dön şimdi. Yavaş, araba var. Dönelim. Ne ya, bu ne ya, bu ne ya? Direkt git, yukarıdan döneceğiz o zaman Süleyman. Kaptır geç. Evet arkadaşlar. Onu ölçemedim. Bir de onu ölçeyim bir saniye. Evet arkadaşlar, karlı bir Ankara'dan hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Süleyman Ustam elektrikli araçlarla uğraşıyor. Kar yağıyor.
Al Sefa, şey Sefa veriyorum abi. Bir şey diyor adam.
Evet arkadaşlar, yine bir videonun sonuna geldik. Bu videomuzda içerik dolu bir videoydu. Yeni bir videoda görüşmek üzere. İyi günler.